Merhaba arkadaşlar. Uyuyan Sans'ta giriş yapmak. Arkadaşlar, Sans yeni bir güncelleme gelmiş. Sans böyle tatlış olmuş. Ama çok da güçlü. Mesela gidelim, güzel bir şeyler alalım Sans için. Güzel bir yemek. <laughs> Yemek değil aslında da. Çok güçlü bir düşman var diyorum. Gestradan'ı da açsaydım bir ihtimal öldürdük. Ana adam öldürme. Dur azıcık Sans. Sans, sana yetişemiyorum. Sans, yakıyorsun buraları. Sana çapulcu vereceğim, gel. Çapulcu sana yeter. Öldür bunları. Kill. Hatırladın mı? Hatırladın mı? Undertale'daki gibi. Oha oha, ben kill yap demedim. Beni de kill yapmayacaksın. Bunların hepsi çalışacak. Öldür Sans şunların hepsini. Sans'a güçlü bir düşman lazım. Vuracağım Sans'ı. Vuramıyorum. Sans ne oluyor? Sen niye vuramıyorum ben? Benim bozdun Sans. Sans kesin beni de bozdu. Bir tane Error Sans varmış. Onu nasıl bunu bilmiyorum. Herhalde Summon diyerek ışınıyoruz arkadaşlar size ilk. Bu arada bu addon'ı ilk açışım arkadaşlar. Önce açtığım falan sanmayın arkadaşlar. Summon Boss. Arkadaşlar Boss. Sans var tek ya. Bir dakika. Niye Sans'la Sans kapıştıramayayım ki? Uyuyor. Uyu uyu sen yakışıklıca uyu. Bu da uyusun. Yanınıza bir tane çapıcı koyayım. Birlik oldu bunlar. Bunlar birbiriyle kapışmıyor ki. Yanlış birini bulsam diyeceğim. Lan kapışın. Ben sizi nasıl kapıştırayım abi? Dünyayı yok ederek ben. Hadi ona vur. Sans. Sans. Adam ol. Birbirlerinize vurun kardeşler.
Ulan yapacakları şey bana var ya. Gençler bak. Bir uyuyun artık, tamam mı? Uyuyun siz, adam olun, uyuyun. Ben de size kendim kapışayım ya. Bir dakika. Her şeyi tek atıyor. Bir deneyeceğim. Büyük ihtimal yenemeyeceğim ama birazcık direnmeyi deneyeceğim Sanslara. Acaba başka bir yere uçsam mı? Çünkü bu Sanslar çok güçlü ya. Benim işimi bitirme ihtimalleri var. Tabii ki de kalkanım olacak. Bir şeylerim olacak. Her şeyim olacak ya. Ama arkadaşlar ölümsüzlük totemi olsun bizde. Ölürsek yeniden canlanabilirim bir kerelik de olsa. Tabii ki de kalkanımız olmaz ölümsüzlük totemi olduğu için. Yine şu sorunlar var. Arkadaşlar başlıyoruz. Bu arada bu Sanslar turnuvada da yer alacaktır. Şimdiden ağzımı burnumu kıracaklar. Bekle, bir elma yiyeyim. Ne yapıyorsunuz lan? Sana vuruyorum. Aa, na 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 na. Dur abi, dur abi. Anamı ağlattın. <laughs> Sans azıcık dur. Azıcık dur lütfen. Azıcık. Lan bir vurayım. Yuh. Bir vurdurtmadı bu. Bak Sans abi. Mis ya bir de. Undertale bu. Lan. Kesinlikle bir tane. Oğlum canım ölüp yeniden doğuyor ya. Sans sen bana ne yaptın? Oha, beni aşağıya düşürdü. Öldüm bir kere bile ya. Sans sen ahlaksızsın ya. Öldürdü beni. Arkadaşım niye beni öldürüyorsun? Adam ol. Adam ol Sans. Bak bir kere ölmedim ama. Gençler sen vurmayacağım, buna vuracağım. Bak vurdum. Dur abi, dur dur dur. Vuruyor bir de ya. Dön dön dön. Megalovania'da ölmek. Fırbını yiyerek hayatta kalıyorum ya. Şu an Megalovania'yı da ölüyorum arkadaşlar. Megalovania'yı öldürüyor beni ya.
Abi. Apple'larımı bitirecek bu. Aa, ölüyorum. Lan. Abi. Abi. Please don't. Don't. Videoyu bitiremeyeceğim bile. Videoyu bitirecek zaman kalmadı benim. Arkadaşlar yardım edin bana lütfen. Hayır. Sans dur. Please. Please Sans. Stop stop. Ateş kes. Ateş kes. Havada vuruyor. Ay, kapıştırılmak diye bir şey hissettim. Abi Sans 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 yapma yapma yapma. Yapma yapma. Sans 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 Sans. Sal beni Sans. Sans. Sans beni zırh bırakmamış. Her şeyim kırıldı. O zırhlarım kırıldı bu. Normal zırhım, gözlüğüm de kırılacak. Gözlüğüm de kırılacak lan. Pantolonumu da. Arkadaşlar bire çekmeliyim yoksa öleceğim. Bire de giremiyorum. Arkadaşlar bu video burada bitmesi lazım. Neden diye soracak olursa Sans anımı ağlattı. Hadi bay bay. Sans'ın bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar olmasını beklemiyorum. Büyük ihtimal şu an büyüğüm. Ben de Game Mode 1 yazmalıyım. Gamma değil, Game Mode 1. Thank you. <laughs> Ölmüşüm zaten. Ne manasını yapıyorsam. Bakayım zırhlarım nerede ölmüş bari. Beni nasıl öldürmüş ya acımasızca. Parçalara bölmüş resmen beni. Şu an bak. Her şeyim parça parça. Parçaları ve parça parça etmiş ahlaksız gibi. Alayım. Zırhlıkta gözlük kalmış bir de ya. Ahlaksızca öldürmüş beni. Beni ahlaksızca öldürmüş. Ya bakayım. Bu zırh da ölmüş zaten. Şuna baksana. Zırhları bulan bu karıma Sans'a. Arkadaşlar Sans'a yapışmayın. Anlaşıldı mı? Sans'a sakın karışmayın. Hadi bay bay. Bu videoyu yüklüyorum. Hadi bay bay. Bye.